Dünyanın en kaliteli balı dünya pazarıyla buluşuyor. Hayırlı uğurlu olsun, bereketli olsun, bereketli bol kazançlar olsun, darısı seni olsun inşallah.
Çiçek kokusu. Açılacak balların kapaklarını.
Şu anda Erdemli'deyiz. Erdemli'de 2500 rakımdayız ve Eğriçayı yaylasındayız. Dünyanın en kaliteli balının üretildiği merkezdeyiz. Çalışana, üretene artı değer katıyoruz. Erdemli'mizin her metrekaresinin güzelliklerle dolu olmasının çok güzel bir örneğini yaşıyoruz. Mersin genelimizde kayıtlı 4000 arıcımız var. 4000 arıcı çok ciddi bir üretim yapıyor. Üretim demek, ülke ekonomisine katkı demek, aile bütçesine katkı demek. Ürünlerimiz yurt dışında dünya pazarıyla buluştuğu için ülkeye çok ciddi bir döviz girdisi demek. Onun için ben tüm üreticilerimizi, girişimcilerimizi hem aile bütçesine hem ülke ekonomisine sundukları katkıdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Bereketli, bol kazançlı bir sezon diliyorum.
Mersinli arıcılar olarak bu yıl yüzümüz gülüyor. Çünkü çok verimli bir sene geçti bu sene bizim için. Kışın bolca kar yağdı. Toroslardaki obruklar bolca karla doldu. Baharda bu karlar eridi ve Toroslardaki yabani kır çiçeklerini suladı. Arılarımız da bu kır çiçeklerinden tonlarca balı bu yıl topladı. Eğriçayır Yaylası'nda üretmiş olduğumuz bal dünyanın en iyi balı seçilmişti 2019 yılında Montreal'de, Kanada'da. Ondan sonra acayip talep görmeye başladı. Avrupa ülkeleri dahil, Dubai, Uzak Doğu, Malezya, Japonya, Amerika gibi ülkelerden talep gördü. Geçen yıl kuraklık olması sebebiyle çok fazla ihracat yapamamıştık. Ama bu yıl üretmiş olduğumuz bu tonlarca balı dünyanın dört bir tarafına gönderme hedefindeyiz. Tabii ki önce iç piyasadaki tüketicilerimizin ihtiyaçlarını karşılayacağız. Sonra yurt dışına da göndereceğiz. Mersinli arıcılar olarak bu yıl çok mutluyuz.